Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Fatma'nın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizinle gördüğünüz üzere kargo hazırlayacağız. Kime hazırlayacağız arkadaşlar? Sevgi Kılıç Hanım'a hazırlayacağız. Sevgi Hanım, şöyle arkadaşlar, yazın zaten biliyorsunuz kargo hazırlamadım. Gönderdiklerimde işte sıkıntılar çıkabildi. Kargo yolda çok sıcaktan eridi falan, böyle sıkıntılar oldu. Ben de kargoyu durdurmuştum. O esnada bir Sevgi Hanım'a, Sevgi Kılıç Hanım'a bir kargo göndermiştim arkadaşlar. Ve ona gönderdiğim bitkilerden ölenler olmuştu. Ve ben ona şöyle söylemiştim. Sevgi Hanım, şu anda çok fazla bitkim yok. Ama ben size bitki göndereceğim demiştim arkadaşlar. Ve sözümü tutmak için kamera karşısına geçtim. Ve şöyle arkadaşlar, sen bilirsin kargosu şeklinde kargo hazırlayacağım. Hazır bitkiler varken, hazır köklü bitkiler varken bugün kargo çıkartacağım zaten. Hiçbir şeyim kalmadı dedi. Hepsi eridi dedi arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir kargo gönderdiğim zaman elimden geldiğince yani sağlam gitsin, bir sıkıntı çıkmasın diye o kadar uğraşıyorum ki, ama olabiliyor ya. Yani mesela Sevgi Hanım'la olmuş yani. Ama yapabileceğim bir şey yok. Ancak telafisini bu şekilde yapabilirim diye söylemiştim. Pulvinata istemiş benden ama arkadaşlar Pulvinata'da sadece şunlar kaldı. Pulvinata şöyle bir tane pulvinata da göndereyim. Şöyle arkadaşlar Fred göndereyim. Fred de az kalsın aşağıya düşüyordu.
Afra. Arkadaşlar şundan ister mi bilemiyorum ama peçeteye sarıp bundan da yollayayım. Bilemiyorum. Yani sadece Fatma Hanım bana pulvinata'da koyar mısınız demiş. Bir de benim bitkilerim yazın işte gelirken erimişti demiş. Ha, bundan koydum. Siz de tamam kargoları çıkarmaya başladığımda gönderirim demiştiniz demiş arkadaşlar. Bir tane de şundan gözyaşından sökeyim göndereyim arkadaşlar. Yeni yeni gönderdiğim bitkilerden. Arkadaşlar bakın şunu koparttım ama hiç güzel kopmadı. Yani bunu şimdi gönderdiğim zaman da şöyle oluyor. Fatma Hanım gönderdiğiniz falanca bitki kötü olmuştu. O yüzden hiç koymaya gerek bile yok.
Bakın arkadaşlar, yapraktan büyümüş ve şunun aynısı. Bunu anaç yapacağım için onu kopartmıyorum. Sürekli de elim ona gidiyor. İnşallah böyle bir şaşkınlıkla, dalgınlıkla kopartıp göndermem. Bu arada tesbih de koyayım. Tesbih de küçük oldu ama arkadaşlar bir tesbih benim de yok. Öyle aklıma geldi de koydum. Benim de böyle aman aman bir şunlardan koyduk mu? Bir tane de arkadaşlar özel tür bu kulaktan koyayım. Baldi koyduk mu? Baldi koymuşum arkadaşlar. Ya diğer balkonda da yeni kargo gönderdim. Yeni kargo gönderdiğim için arkadaşlar gönderilecek bitki yok. Yani olanlar bunlar. Bakayım şurada. Aa, şurada bak. Değişik şurada. Bakın. Arkadaşlar şu bakın. Şunun kırmızısı. Bakın. Aynı bitki değil. Aynı suladığım bitkiler aynısı değil ama yani bunun çok böyle yazılıyor, yorumları oluyor falan ama aynısı değil. Bakın havai kök yapmış. Bu şekilde. Arkadaşlar Sevgi Hanım'a da böyle kargo hazırlamış olayım. Aklıma geldikçe yine böyle bilmiyorum koyarım. Şöyle. Bugünlük bu kadar olsun. Hoşça kalın.